Erzurum Valiliği yayınladı. İl sınırları içerisinde halka açık alanda alkol kullanılması yasaklandı. Amaç huzur ve güvenliğin sağlanması, suç oranlarının azaltılması. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi'nin imzasıyla bir karar yayınlandı. Karar, çevreyi rahatsız edecek şekilde alkol alan şahısların engellenmesine ilişkin esasları kapsıyor. Karara göre öğrenci yurtlarının çevrelerinde, ibadethaneler ve eklentileriyle bahçelerinde, otogar ve terminallerde, tarihi ve kültürel mekanlarda, terk edilmiş yapılarla inşaat ve metruk binalarda, mezarlıklarda, köprülerin altında ve yaya geçitlerinde alkol tüketilmesi yasaklandı. Yasağın gerekçesi ise il sınırları içerisinde huzur ve güvenliğin sağlanması ve suç oranlarının azaltılması olarak ifade edildi.